Göstereceğim. Buraya tıklıyoruz. Sonra şu kısma tıklıyoruz işte. Tıkladık. Şurada Change Seed yazıyor ya. Hop, oraya da tıkladık. Tamamen siliyoruz bunların hepsini. Tamamen sildik ya. Buraya Fallout yazıyorduk sanırım. Burada verdik falan bir şey diyor. Bakın, çöldeyiz. Tamamen çöl. Mod falan da değil. İsterseniz gidip kendiniz deneyebilirsiniz. Bazı kişilerde olmayabilir ama belki de olabilir. Bilmiyorum. Ben sadece bunu kendim öğrendim. Sallıyordum kafadan, öğrendim. Bu emeğimin karşılığında bize bir abone verseniz yeter. Yani abone olsanız yeter bu emeğimin karşılığında. Size çöl komutunu gösterdim bakın. Çöldeyiz şu an. Biraz da bir video açacağım. Ona da şey işte like atın. Bela kendi şehrini kuruyor diye bir video atacağım. Açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Sen.